Gazze'de kadın mı kaldı? Gazze'deki kadına niye kimse sesini çıkarmadı? Suriye'de kadın mı kaldı? He? Niye onlara kimse sesini çıkarmıyor? Kardeşim bu örgütlü işleri bırakın. Bıraksınlar. Zaten C H P'nin oy alamamasının sebebi C H P'nin bu yirmi iki yıldır bak her tarafta köpek var. Biz sokakta yürüyemiyoruz. Adam bunu köpeği bilerek oluşturuyor. Ondan sonra köpekler milletin başına bela oluyor. Parka gidemiyoruz. Oraya buraya çocuğumuzu bakkala gönderemiyoruz.
Geçen gün bir çocuk ölmüştü abi ya.
Şimdi, şimdi mesela muhalefet kalkıyor, hayvanları sevelim. E kardeşim kimse hayvan düşmanı değil de hayvan da çoluk çocuğumuzu yiyor. Yani buna da bir önlem almak insanın görevi.
Aynen.
Tamam ama yok. A K P'nin oyunu artıracak ya. Bak bu deprem olmuştu.
Gel baba gel, gitme gel.
Bak deprem olmuştu. A K P'nin oyları zayıfladı. Hemen buradan muhalefetin milletvekilleri gitti oraya. İnsanların canını kaybetmiş, evini kaybetmiş. Muhalefet Partisi milletvekili ne dedi biliyor musun? Burada dedi L B K T'liler, bir sürü isim takmışlar. Çok mağdur. Hayvanlar, kedi, köpek çok mağdur. Ulan insan kalmamış orada. Ahlaksız. Ama A K P'nin oyu düşmüştü. Mecbur böyle yapacak. A K P'nin kurtarıcısı geldi. Muhalefet. Orada kaldırdı. O yüzden kardeşim bak şimdi hastanelere gidemiyoruz. Hastanelere gidemiyoruz. Ben yedi yaşından beri esnafım. Hastaneye gidip doktora bir soru sorduğun zaman orada görevli falan var ya, böyle milletin başını hopluyorlar. Tehdit ediyorlar. Neymiş, yeşil biton çıkarmışlar, mavi biton çıkarmışlar. Ufacık bir münakaşaya girmenle direkt cezaevindesin. İlk mahkemeye kadar cezaevindesin. Kardeşim bu milleti böyle esir etmeyin. Doktor da bu ülkenin vatandaşı. Biz de bu ülkenin vatandaşıyız.
Oraya gelen
Sen orada doktorsan bu milletin parasıyla, bu milletin üniversitelerinde okuyarak bu millete borçlusun. Bu millete hizmet edeceksin. Bu millete kafa tutmayacaksın. E şimdi devlet yok. Ben en ufak bir bir doktorla, bir sağlık görevlisiyle tartıştığım zaman devlet, devlet, onlar zaten bizimle tartışmak için bahane arıyorlar.
polemiğe girdiği zaman
Devlet direkt onun yanında, artık ben onunla devletle değil kendi aramda abicim iyi olan binde bir.
hep hepsi öyle değil tabii. Yani çok iyi iyi olanlar da var tabii.
Bu ülkede ahlakı çökerttiler. Tamam. Git en ufak bir tane iş yaptır. Bir evinde bir boya yaptır. Bir şey yaptır. Ahlaklı bir tane adam bulamazsın. Bulamazsın. Ahlakı çökerttiler.
Hocam sokaklarda da biz yani e, vatandaş olarak e, çok gergin, sinirli, öfkeli, kavgacı bir toplum olduk.
Tamam.
Toplum bile olduk. Bunu nereye bağlıyorsun abi?
E babacığım bu çok basit bir şey. Sen milletin, millet hayatında bir kere tatile gidebiliyor mu? Memleketine bir gezmeye gidebiliyor mu? Tamam mı? Herkes bunu yoksulluğu getirdi mi, yıllarca millete dayattı mı? Bizim dedemiz de yoksuldu, babamız da yoksuldu, biz de yoksuluz. Sen bu milleti ne yap? Hani bu millet kadar var ya değerli bir millet çok azdır.
Yani
Yani yüz yıldır bu milleti bu şekilde eğitimden uzak ettiler. Bu şekilde ekonomisiyle baskına uğrattılar. Ya bu millet çok değerli bir millet. Bu millet şerefinden, haysiyetinden, ya şerefinden, haysiyetinden vazgeçmedi.
ve halen ekonomiyle savaşıyor bu halk ya. Değil mi hocam?
Ha, bu hükümet mesela en zalim hükümet. Yani Cumhuriyet tarihinin en zalimi. Neden? Kardeşim her tarafı masaj salonuna çevirdiler ya. Biz genel evine karşıyız dediler, geldiler. Bütün binaları genel evine çevirdiler ya.
E, zinayı serbest bırakmadılar mı hocam?
Tamam mı? Çünkü neden? Ahlak. Babam zinayı serbest bırakıp bırakmamak önemli değil. Sen bir ülkede ekonomi çökerse ahlak çöker. Bunlar bunu başardılar. Bunlar İsrail'in, Siyonistlerin işbirlikçileri. Allah rahmet etsin. Erbakan bunları millete böyle kafasına vura vura anlattı.
Tamam.
Bu millet de anlamadı. Anlamadığı için de o bedeli ödüyor. O bedeli ödüyor. Allahu Teala ne demiş? Kim ne isterse yani layık olduğu yöneticiyi ona getiririm. Tamam mı? Bu millet değerli olanın hakkını bilmedi. Erbakan'a sahip çıkmadılar. Tamam mı? Çıkmadıkları için de işte bak Muhsin Yazıcıoğlu'nu öldürdüler. Çünkü neden? Küreselciler bakıyor. Ya bu adam inşaatı çok sever. Bu adam parayı çok sever. Zaafı var. O zaafı olan adamı getirir bu ülkenin başına diker. Der ben ona inşaat veririm, para veririm. Seviyor, zaafı var. Ondan sonra biz ondan geçiniriz. İşte Muhsin Yazıcıoğlu rahmetlinin bakıyorlar zaafı yok. Adamın bir duruşu var, bir karakteri var.
Harbi milliyetçi adam.
Heh. O yüzden yarın öbür gün, yarın öbür gün bu ülkeye olur kazayla gelir iktidar olur. Biz bunu öldürelim başımıza bela olmaz. Kaldırdılar. Tamam mı? Kardeşim bugün bak ben o inanan Müslümanlara diyorum. Cennetin yolu bugün bir adam öldü mü dirildi mi? Ya Rabbi ben bu hükümeti sevmedim diyen cennete gider. Cennete gider.
Kim gider abi?
Heh. Bu ülkede ben mesela bak bugün cennete gitmek çok basit. Ben İ- İsrail'i sevmedim.
Gel böyle birader.
Ben İsrail'i sevmedim. Ben bu hükümeti sevmedim diyen adam cennete gider kardeş. Ben zalimi sevmedim ya. Ya zalim belli değil mi?
Ama e,
Allahu Teala diyor sen zalimden yana mısın, mazlumdan yana mısın?
e, Diyanet İşleri Başkanımız da demedim abi. Fakirler önce cennete gidecek diye.
Baba Diyanet, baba Diyanet işlerinin zaten onu seven de cehenneme gitti. Onu seven de cehenneme gitti.
Eyvallah baba. Çok sağ ol.
Kardeş eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Ee, önce sizlere teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Bize bu fırsatı verdiğiniz için. yirmi üç senelik emekliyim. Evim kira. Ee, kiralar biliyorsunuz fahiş fiyat.
Aynen.
Ama ben yetmiş üç yaşında bir bayanım. Bugüne kadar hiçbir hükümette bu duruma düşmemiştik. İçimiz kan ağlıyor. Yeter kardeşim ya. Yeter. Hapishaneden çıktı geldi. Erdoğan Cumhurbaşkanı oldu. Nedir bu ya? İlim, ili, evet biliyorum.
Önce başbakan oldu canım.
Hepsinin takibindeyim. Ama yeter, yeter, yeter Allah'ım. Bu kadar.
Sağ ol abi.
Siz de sağ olun.
Abla çok çok doğru konuşuyor abi. Ben şimdi sana şu kadar söyleyeyim abi. Bak buradaki herkesin yaşı benden büyük.
Söyle abi.
Hepsine saygım hürmetim var. Ama bu ülkeyi bozan tek şey siyasal İslam'dır abi. Bu ülkenin üstünden bunu atması lazım. Atatürk'ün inkılaplarına kurduğu şeyle, hani kurallarla bütünüyle bizim bunu bu şekilde devam etmemiz lazım.
Türk ilke ve kitaplarına göre diyor.
Aynen abi. İlke ve inkılaplarına göre devam etmemiz lazım. Bugün o teğmen e, abilerimiz, ablalarımız var ya, sırf onlar abi kalkıp Atatürk'ün askeriyiz diye onları ihraç eden bir yönetim var başımızda. Bak bunlar çok sıkıntı şeyler abi. Türk'ün titreyip özüne dönmesi lazım abi. Bu bu kadar basit. Yani kimse kimse milliyetinden utanmaması lazım abi. Ben burada Türk'üm dediğimde kalkıp o adam dememesi lazım. İşte ben Kürdüm, ben Laz, Çerkez'im ya ne. Ayrılmaya gerek yok abi. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Hepimiz beraber olmamız lazım. Yani abi kanla gelen kanla gider diye bir laf var. Yani eminim abi amcalarım, teyzelerim benden daha iyi biliyordur eski tarihi. Ya bir şeylerin değişmesi gerekiyor artık. Bu şekilde gitmez yani abi. Ben öyle söyleyeyim.
Eyvallah.
Yani siyasal İslam bitirdi abi bu ülkeyi.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Abi müsaade et abla.
Ee, teşekkür ederim böyle bir röportaj yaptığınız için.
Rica ederim.
Ülkemizin ilk önce adalete ihtiyacı var. Adalet olmazsa olmazımız. Dolayısıyla adalet olduktan sonra gelir dağılımı da ortaya çıkar. Liyakat sahibine, sahiplerine ihtiyacımız var. Liyakat sahibine sahip çıkılması lazım. Kim sahip çıkacak? Yöneticiler sahip çıkacak. Bugün ehli olmayan insanların torpil düzenle E, işin başına geldikleri zaman e, devletimiz zarar ve milletimiz de zarar görür. Bizim niyetimiz güçlü devlet, huzurlu millet oluşmasını istiyoruz. Sonra gelir dağılımı, e, liyakatsızlık e, var. Bir de üretim ülkede çok düşük. Üretim olması lazım. Nerede? Her alanda. Mesela bugün tarımda, yani bugün Ukrayna'dan gelen buğdayı alkış tutuyoruz.
Özellikle tarım.
Eğer bizim ovalarımızda müracaat etsek ovalarımıza beş yüz milyonu bakacak bir buğda tahılımız olur. Ama bunu bir türlü devletimiz e, hakla bütünleşip de işletemiyorlar. Dolayısıyla bunun arkasında da şunu ifade edeyim. yüzde otuz emekliyle dar gelirli var. Yani asgari ücretli var. Bunların bir an önce iyileştirilmesi lazım. Küçük esnafların hizmet ettiği alan e, bu yüzde otuz dediğim insanlar. yüzde otuz dediğim insanlar eğer bu parayı bulamazsa, geçimini sağlayamazsa o esnaflarımız nasıl idare edecekler? Bu da çok önemli bir şey. İlk önce başta adalet diyoruz. Liyakat sahibinin düşüncesini sormadan sahip çıkmak lazım. Dolayısıyla üretimde şart diyoruz. Aynı zamanda ben bir aktif siyasetçiyim. İsmim Cavit Babur. Dolayısıyla otuz yıldır da bu milletim için, devletim için mücadele etmekteyim. Helal hoş olsun. Saygılarımı sunuyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim. Nereden takip edeceksiniz röportajını? Benim, buyurun.
Merhabalar, özellikle teşekkür ediyorum.
Rica ederim, buyurun.
Ee, ben eşimden emekliyim. Şu anda ben ayın on sekizinde maaşımı aldım. Verdiğim maaşıma zam yapmış bir milyar. Ya bunu dilenciye ver, dilenci kabul etmez. Kirada oturuyoruz. Kiralar yirmi milyar, otuz milyar. Nasıl çıkacağız bilmiyorum. Eşim vefat etti. otuz dört sene oldu. Çok mağdur durumdayım. Bir an evvel e, Tay- e, Tayyip Bey'den ricam bütün emeklilerinin e, zamların güzelleştirmesini istiyorum.
Bu maaşların düzeltilmesini istiyorum.
Allah'a emanet olun.
Gitme. Abla bir dakika. Nereden seyrediyorsun?